Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay kurabiye tarifini anlatacağım. 1 adet yumurta, 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilyayı karıştıralım. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 kaşık tereyağı ve 1 su bardağı yoğurdu ilave edip karıştırmaya başlayalım. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı karbonatı katıp elle yoğurmaya başlayalım. Ardından kalan 4 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu hazırlayalım. Hamuru mandalina büyüklüğünde yuvarlayarak şekillere getirelim ve tepsiye dizelim. Üstüne yumurta sarısını sürelim. Ardından üstüne ceviz parçacıkları koyalım. 185 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.